Selam arkadaşlar, ben Demirci. Ogün. Ana buradan aa yumi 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 sıçrası da yok bunun ana. Bıtı pıtı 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 pıtı. Ana ne yapıyor lan o? Baba gelin. Orada ne yaparsın lan? Ha? Sana girdiği için W da atamayacaktı, kaldı öyle. Aha. Hatta siz görünmeyin. Hadi devam ke. Arkadaş neyi bekliyor orada? Totem atıldı. Buradan bota eline güveniyorum. Aha ana yumi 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 yumi. Oğlum görmedi görmedi. Saldıracağız. Tüh be. Baba geliyoruz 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 geliyoruz. Hadi hadi hadi, inanıyorum sana. Draven var. Tekemde tekemde. Çekme. Çekme çekme. Çek çek. Çekeceksin. Çektin çektin çektin. Kaçmıyor bak, kaçmıyor bak. Çekecek diye kaç. Aa, ben Q'yu kaçırdım. Adam da Q. Adam da Q'yu kaçırdı. Muhabbete bak. Zınk, helal et moruk vallahi. <laughs> Yumi harbi Yumi niye adamın içine girmedi lan? Anası korkuttuysak adamı. Ananın cana bak. Aa. Direkt Q'ye yaparsam flash'la alabilirim. Göster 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 adamı. Ha ha. O minyonlarda bir sürü minyon var arkadan. Arkadan gelirim ben buna. Kalkanı var ama. Bir tane pot içeyim, garanti olsun. Zung. Oo oğlum muazzam oynadık lan. Jack var şimdi. Samurai Jack. Karşı ormanda derken bunun cana bakalım. Boş geçmiyoruz hadi. <laughs> Vur oğlum. Yapıştır kafasına. Kovalat kovalat bana, kovalat kovalat kovalat. Beni keser bu arada. Çok güzel. Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Nice brocum. Kanka kaçmasın diye bekledim. Canı azalsın diye. Vallahi vallahi o amaçla bekledim. Çalmak için değil. Önemli bir duyurum var, reklam değil. İkinci kanal için montaj arıyorum. Montaj yapmayı bilen varsa aşağıdaki yoruma baksın. Önce beni oku dosyasını okusun. Sonra oradakileri yaparsa süper olur. Her şeyim yorumda. Oh my god. Evet, bir kişi eksiyiz sanırsam ama çok güçlüyüm şu an, sıkıntı yok. Kurtul, öleceğim. Ben bunu ölürsem bu amaç GG bu arada. Abi öleceğim lan. Don ölüyordum. Zek üst tarafta bu arada. Beyler dönelim, hiç zorlamaya gerek yok. Anam şey ha. İlk item tabii ki Nashor'un dişi. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Ayakkabı alalım. Bir de karamür, üf. Daha güzel item başlangıcı olamaz. Arada benden tabi açmamı istemişsiniz ki hızlı kapatma bakalım karşıya bizim takıma. Bunu yapacağım ara sıra. Böyle bakın istatistiklere diye. Çok mantıklı. No FFR'ın top. Ben kastım rahat. Şu an birebir de yiyemeyeceğim adam yok. Zac buradaydı. Adamım oraya bastı zaten. Öldürdü, helal lan. Takip baba takip. Şimdi bota gidiyorum, 15 saniye. Canı da yok ya, 10 saniye. Geldim işte dostum. Öyle parmak koyma. Abi. Atlarsam bitkinlikten dolayı hasarım yetmeyecekti. Lanet olsun ya. Neyse flash'ını aldık. Slav keke şipas yapıştır, 6 level dolmuşsun adamsın. Aha kaldıracak şimdi. Bak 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 bak. Vuruyorum. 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 Ana 3. vuruş vurdu. <laughs> E'yi bekletiyordum ben oysa ki. Ben bir tane plate alırım. Sen ne yapıyorsan yap. Ananı sattım bunu. Oğlum bak senin etin yok, budun yok. Sana bir girerim.
Aa ultisi vardı onun. Aa delinin zoruna bak, çok güzel oynadı lan. Ben burayı unutmuştum onu. Hayır Soko. Lan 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 dayan. Oğlum senin can çalman var. Oyun var, buyun var. Tık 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 tık. Bizden kayacak moruk. Sıkıntı yok. 6 level değil. 6 level değil. Vuruyorum. Vuruyorum. Ana o da bana kaldı. Ne vuruş lan nasıl çabuk. Üçüncü vuruş çok iyi be. <laughs> Yok ettik oyunu. Bir kişi avkımız var ama sizi fark etmez. Karşıya da gazı vereyim. Şimdi gün ateşi mün ateşi hikaye baba. Öyle bir build yapmayacağım. Yapsam güzel olur aslında karşı full AD. O da tank çıkacak. Evet yapayım ben. Bu arada ilk itemi bitirdim arkadaşlar. Bu ikinci kanalımızı rica ediyorum. Abone misin değil misin kontrol edersen ve 2 saniye telefondan bir kere tıklayıp ekranda çıkıyor zaten like yeri. %60'ınız telefondan izliyorsunuz. Teşekkür ederim efendim. İyi seyirler. Umarım keyifli vakit geçirebiliyorsunuzdur. Yemeği hızlı yeme, biraz bekle. Daha oyunumuz uzun. Aha 6'da oldum. Şimdi Samsun'un midi. İsme bak. Gel buraya. Gel buraya. Aa, hadi canım sen de kaçtı sandım. Ne oluyor? Kule altı girmişler benim adama. Şuralara totem bıraktım. Bot öldü. Hop süpersin. Ben de bunu arkadan. Arende gerende yetten. Abi ortum. Ortum. Ölmeyeyim lan. W kalkan bir şey bir şey. Kalkana bak, Allah razı olsun. Of canını göremedim adamın. Ama keser miyim ya bu canla? Şurada adam ya. Net burada. Sürpriz bir şekilde çıkarsam. Çok garip. Base atmış. Ananı s**eyim. Allah senin canını almasın ya. Abi şey geliyor direkt topuk direkt topuk direkt topuk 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 topuk. Yardım edeyim. Onun da canı yok. Ulan. Var mı ultisi? Var mı ultisi? Varmış, varmış. Atlama mesafem de hala. Öl ulan. Öl ulan. Kahpe. Güzel oynadık. Vallahi yüreğim hopladı ya. Hop. Anasını satayım. Oo. Ölme lan. Ha öldürdü, öldü ama büyük ihtimal kule vurdu. Aa kule öldü. İyi. Kardeş bunu sana salıyorum. Al lan al bak. Ha geliyor bak bak. Şimdi beyler kritik yer, kritik yer. Gün ateşimi hasar odaklı devam mı? Hasar odaklı ya. Of kendi ormanım da var. Bu kadar öndeyken yok tanka dönmeyeyim. Direkt bota yanaşıyorum. İki tane kilimiz var burada. Yakıt. Yakıt totem atmaya gidiyor. Oraya totem attı. Ne şimdi ne yapacaksın? Onun işine girmen çok uzak bir şey diyecektim. Geberdin zaten. Sen beni kes.
Я есть Spotify, а ты?
Oy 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 oy, çok güzel görüntü ya. 3'te 3. Penta atarım ben bu gidişte. Direkt ormanıma gireyim. Level level önemli. Onun oradan eşi ormandan kovalamış adamı buraya getirmiş. Gel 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 gel.
<laughs> Senin de yüreğin hoplasın lan ha. Oğlum Caitlyn öldü ya. 10 levelim 7 leveller. Yar abi botu, yarmasın botu. İsyan etme Caitlyn be. Totemimiz var zaten. Aha. O ne öyle? O ne öyle? Affetmem moruk. Kusura bakma, kırmızı da bak, kırmızıyı da alırım. Zeki de burada yakalayayım, yakaladım vallahi ama E yok. Olsun, döner gelir o kırmızıyı çalmak için. Gelmedi, direkt kaçmayı tercih etti. Yukarı kaçıyor. Totem var, görüyorum. Her şeyi görüyorum. Oğlum ne vuruyorum be. Vallahi ne vuruyorum be. O ne lan? Abi Nidalee Q attı sandım ya. Kurtun arkamdan gelişini. Beyler 3-300 para yaptım. Bir dönelim. Şimdi bir taba basayım. Detayları görün siz de bu arada. Bence bu kadar yeterlidir. Evet. Şimdi ihtişamlı itemi almadım ben malım. <laughs> Baba net hashtag çünkü E'nin mesafesini Q'nun mesafesi için. Aha. Zaki. Zaki Zaki. Oh. Bu anasını git git. Atladığı yere bak ya. Belalım. Kulenin durumu çok iyi görünmüyor. Size kule altı yapsam bitkinlik yemesek. Kim attı? Nasıl attı? Nasıl attı? Kim attı? Oha. Skill'lerimi de kaçırmışım işte bak. Bitkinlik derken bundan bahsediyordum. Adam içimde olunca skill kaçtı baba ya. Bu durumdayken gün ateşi alınabilir. Can ve zırh ve yakacak yanımdaki adamları. Ahancım, bayağıdır bir action yoktu. Adamlar çekildi içlerine. Adamları şimdi yakaladım. Kulelerini almışlar. Vadi mi? Alo şunu şiş. Neredesiniz? Sana tuttursam. Daha itemi kullanmadım ha. Daha birdeki item duruyor. Nereye attı oğlum o nasıl bir atlayış be? Aha. O ne öyle? O ne öyle? Oo Yasuo'cum. Tutturdum. 3 vuruş. Fazlası zarar. Bastı o bastı. Ultinin sesi gelmedi lan. Basmadı. Bastı belki de. Bilmiyorum. Aha. Aha. 2 bunlar. Çalma oğlum. 3 A 4 4'ü alırsam E skillim olmasa da. Lan flash attım. Flash yok be. Oha. Ben inanıyorum. Ben gittim beyler. Niye gittim? Mecburum. Mecburum. Üzgünüm. Oğlum benim AP'm niye bu kadar az lan? 334 ne? Rabadon mu lazım? Çek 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 çek. Bekle bekle. Lan adamı çekeceksin. Önümdekini çekeceksin oğlum. Gundi ya. Vallahi gundi ya. Oğlum atlarım zıplarım hiç fark etmez. Beni biliyorsunuz. 2'yi alsak kaçma be abicim be. Aa 4 de buradaymış bak. Oha.
Oha. Sen nasıl beni kestin lan? Hiç şey yapmadım biliyor musun? Kale almadım. Oo, Rabadon'u bitireceğiz. Ha? Bir şey gördüm. Vallahi bir şey gördüm. Önüne bile bakmıyor. Burada bir şey daha var. Zek var. Ben o Zek'i nasıl yakayım şimdi? Allah'ım. Geri atladı. Kesin ki buraya atladı. Oha. <laughs> Yakalasan onu Blitz. Allah aşkına. Yakala, eski yoktur onun bayağı bir süre. Çek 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 çek, süpersin. Çık çık, süpersin süpersin. Şöyle yanaşalım. Öl artık be. Beni kandıramazsın gülüm. Ben döneyim bir taracı bir Rabadon alayım geleyim değil mi? Aha ayağımıza geldi. Overlock makinesi geldi. Çektin çektin. Öl öl. Baba ilk kaldırıyor sonra çekiyor bak. Aa o da bu da zıplıyor baba. Tipe bak. Tipe bak tipe. Nereye gitti lan? Ne yaptın oğlum adama bir anda? Çakallık yapıp çarp atayım. <laughs> Şu an atıldı atıldı o penta. Atılmadı zaten oyun bitecek. Çok base'de takılıyorlar. Yani cidden anlamsız bir şekilde çok fazla base'de takılıyorlar. Öl ulan. Öl ulan. Sen de öl ulan. Gel gel. Gel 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 gel. Yetiştim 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 yetiştim. Yetiştim yetiştim yetiştim. Bende de hız var, sende de hız var moruk. O 3'te 3 oldu ama. Aa. Çek. Çek. Onu ben de çekerim. Onu ben de çekerim. Yasuo ne alaka? Ne yaparsın? Aa, bana atlamıyorsun. Benim neyim eksik? Benim neyim eksik? Kulenin rencinden çıkayım sonra gel hayatım. Ne oldu? Ne oldu? Var mı gelen try aşağıda? Normalde bitirmem ama cidden de buradan çıkmıyorlar. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Çok kararsız kaldım. Girsem mi bitirsem mi diye. Evet. Muazzam bir 10-15 dakika geçirdiğimizi düşünüyorum. Çıkarken aşağıdan videoyu beğenmeyi, sağdan dünkü videoya abone olmayı, kendine iyi bakmayı unutma. Öpüyorum. Bay bay.